Merhabalar, bir programla daha karşınızdayız. Ben Deniz Özcan Saraç. Programımızın adı Gündem. Her cumartesi günü saatler 14'ü gösterdiğinde kendim Ereğli'de ve işte civarı illerde neler yaşandığına dair gelişmeleri bir gazeteci gözüyle anlatacağım. Siz haberleri okuyorsunuz ancak okuyucu okumuş olduğu haberin arka detayını bilmiyor. Biz biraz daha haberlerin içerisinde olduğumuzdan dolayı kendi gözlemlediğimi ve haberiniz olmayan bir takım konuları sizlere aktarmak için böyle bir program yapıyoruz. Farklı konsepte yapmaya çalışıyorum. Bazen böyle gülüyoruz, eğleniyoruz. İnşallah güzel bir program olmasını temenni ediyorum. Bu programda 2 haftayı geride bıraktık. Bu üçüncü program. Normalde 10-15 dakikalık periyotlara sığdırmaya çalışıyorum. Kıymetli dostlar, değerli takipçiler, tüm sosyal medya mecralarından yayında olduğumuzu hatırlatalım efendim. Facebook, YouTube, Instagram, bunu belirtelim. Ereğli Haber Merkezi stüdyolarındayız. Bu programı önümüzdeki günlerde farklı noktalardan da yapabiliriz. Yani illaki stüdyo kaydı olması gerekmiyor. Bunu da ifade edelim. Peki lafı fazla uzatmayayım. Ereğli'de bir haftada neler oldu, neler yaşandı? Öncelikle şunu ifade edeyim. Değerli takipçiler. Vatandaşlardan mesajlar istiyoruz. Kıymetli vatandaşlar bulunmuş oldukları yerlerden gerek fotoğraf gerek videolar ulaştırıyorlar. Biz de gazeteciler olarak bunları yayınlıyoruz. Hani geçen hafta da söyledim ya, kimilerinin bu yayınlamış olduğumuz videolar işine gelmeyebilir. İşte yok efendim vatandaş bunlara fotoğraf ya da video göndermiyor, bunlar bir yerlerinden uyduruyor diyenlere inat lütfen sizler bulunmuş olduğunuz yerde eksik olarak gördüğünüz, haber değeri taşıdığını düşündüğünüz olayları çekin, gönderin bizim sosyal medya hesaplarımıza ya da WhatsApp numaramıza, biz gerekeni yapalım. WhatsApp numaramızı da hatırlatalım: 530 494 88 21. Şimdi bize vatandaşlardan sık sık gelen bir konu var. Aslında aylardır böyle. Sokak köpeği olayı. Ereğli'nin hep farklı noktalarında, işte sabahın köründe, gecenin bir vaktinde, ikindin üzeri, öğle, yani her vakitte toplu olarak gezen sokak köpeklerine rastlamak mümkün. Biz bunu gündeme getiriyoruz. Bize diyorlar ki işte bu işte sokak köpeklerine biz bir şey yapamıyoruz falan filan. Arkadaş biz bu sokak köpekleri alın, telef edin, öldürün demiyoruz zaten. Ha nedir sokak köpeklerine yapılması gereken? Onlar da hayvan, onlar da can.
Toplayıp belli bir yerde toplanıp bakılabilir bu sokak köpeklerine. Öyle memleketin farklı mahallelerinde gezen sokak köpekleri için bin bir çeşit bahane uydurmaya gerek yok. Peki Ereğli'nin böyle bir imkanı var mı? Daha doğrusu Ereğli Belediyesi'nin böyle bir imkanı var mı? Şu an gözlemlediğim kadarıyla yok. Belediye sokak köpeklerini toplayıp onlara bakamıyor. Bu yukarıda Besüevler taraflarında var bir tane. Orası da durumu ne bilmiyorum ama normalde tüm Türkiye'nin sorunu, Ereğli'nin de sorunu. Ama bildiğim kadarıyla yılbaşında yeni yıla girerken Ereğli Belediyesi'nin böyle bir projesi de vardı. Hani sokak hayvanlarına yönelik bir barınak yapmak gibi. Ama bu projeden şu an bir ses yok, seda yok diğer projeler gibi. Sokak köpekleri memleket için büyük bir problem. Bu konuyla ilgili olarak bana gece vatandaşın bir tanesi bir mesaj atmış. Herhalde canı o kadar yandı ki Barbaros Mahallesi'nden ulaştırmış bu mesajı. Hatta fotoğraflarını da göndermiş. Ben bu fotoğrafları ilerleyen saatlerde kendi sosyal medya hesabımdan paylaşacağım. Vatandaş telef olan koyunları, yani Barbaros Mahallesi'nde, hatta adını da verelim, Akar Çiftliği'nden gelmiş bu mesaj. Ve gece saat 3 sıralarında sokak köpekleri bu vatandaşın koyunlarını telef etmiş. Şimdi bu vatandaşın suçu günahı ne? Tamam, sokak köpeklerini toplamıyorsunuz, gerekeni yapmıyorsunuz. Yazık değil mi bu vatandaşın giden küçükbaş hayvanlarına, telef olan hayvanlarına? Birçok yerde hep aynı problem var. Biz bu sokak köpeklerini gündeme getirince Türkiye'nin bazı noktalarından hayvansever vatandaşlar kendi aralarında kenetleniyorlar. İşte insandan korkun, sokak köpeklerinden niye korkuyorsunuz, şudur budur. Onlar da anlamak mümkün değil. Biz diyoruz ki haberciler olarak bu hayvanlara daha iyi bir imkan sağlayın. Şimdi bu sokaklarda aç aç gezeceklerine bu köpeklerin barınaklarda bakılması daha doğru değil mi? Bilmiyorum ne olacak Ereğli'deki bu sokak köpeği sorunu. Bakalım hep birlikte takip edeceğiz efendim. 2022 yılına girerken Ereğli Belediyesi bir barınak yapmayı planlıyordu. 2022 yılında yapılacak olanların listelerini işte meclis üyeleriyle bir kitapçık halinde paylaşmıştı. Ama şu anda bir barınak yok. Durum ne? Biz bu konuyu gündeme getirmeye devam edeceğiz. Bunu ifade edelim. Sokak köpekleri can, tamam, ama bu sokak köpekleri aç kalınca insanlara saldırıyor.
Vatandaşın küçükbaş hayvanına saldırıyor. Kusura bakmayın ama bu noktada da bu sokak hayvanlarla ilgili sessiz kalmak gerçekten de olmaz. Bu arada değerli dostlar, şu sıralarda Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay şu anda Ereğli'de. Ulu Camii'nde kıldı öğle namazını ve esnaf ziyareti gerçekleştiriyor. Yine Uğur İbrahim Altay'ın Ereğli'de yapmış olduğu ziyaretle ilgili olarak detayları bu akşam ereğlihaberleri.com'da takip etme imkanınız var. Değerli takipçiler, ereğlihaberleri.com şu an önümde açık. Bir haftada ne oldu? Neler yaşandı? Bakalım. Şimdi ben bu programın duyurusunu yaparken dedim ki bağımsız aday sayısında artış önemli bir konu. Geçtiğimiz haftada ben belirttim. Ereğli Ziraat Odası Başkanı Abdullah Çelik bizi çağırdı. Gelin arkadaşlar, bir açıklama yapacağım dedi. Ereğli siyasetinin şu an işte vatandaşın beklediği gibi bir hizmet veremediğinden yakındı. Ve genel seçimlerde bağımsız aday olmayı düşündüğünü ifade etti. Abdullah Çelik bağımsız aday olmayı düşündüğünü ifade ettikten sonra Sayın Başkan'la birkaç kez görüştüm. Dedi ki Özcancığım, vallahi billahi ben de şaşırdım. Vatandaşın bu kadar ilgisini beklemiyordum dedi Sayın Abdullah Çelik. Tabii önümüzdeki süreçte Sayın Başkan bir açıklama daha yapacağını ifade etti. Ne zaman yapar onu bilemiyorum ama tek gözlemlediğim şu ki Sayın Abdullah Çelik açıklamasını yaptıktan sonra vatandaş nezdinde de olumlu anlamda yanıtlar aldı. Bunu ifade edelim. Mesela Sayın Başkan dedi ki benim yanıma dedi, vatandaş geliyor dedi odaya. İşte ya başkan, bağımsız aday olacağını söylemişsin, ne kadar güzel bir karar vermişsin şeklinde ifadeler kullanıyormuş halktan vatandaş sevgili Abdullah Çelik'e. Abdullah Çelik bu açıklamayı yaptı. Şöyle Ereğli siyasetini gözlemlediğiniz zaman sanki genel seçimlerde bağımsız aday sayısı biraz daha çok olacakmış gibi. Hatta genel seçimlerde bağımsız olarak milletvekili olmayı düşünen birkaç isim belki bunu iptal edebilir. Yerel seçimlerde bağımsız aday olmayı belediye başkanlığı için düşünebilir. Ben hangi ismi duydum? Fahri Vardar. Evet, Halkapınar'ın eski belediye başkanı Fahri Vardar'ın da bağımsız aday olacağıyla ilgili halkın içerisinde bir dedikodu var. Bu konuyu Sayın Başkan'la ben görüşmedim ama vatandaş böyle söylüyor. Bir önümüzdeki günlerde Sayın Fahri Vardar'ı da arayacağım. Bu konu noktasında bilgi alacağım ve birkaç ismin daha biraz zamanın geçmesini beklediğini ve bağımsız aday olmayı düşündüğü noktasında gazeteciler olarak duyumlar alıyoruz. Ereğli'de ön plana çıkan, siyasette ön plana çıkan isimler bunlar. Peki yani şunu mu söylemek gerekiyor? Evet, genel seçimler ve yerel seçimler Ereğli'de hareketli geçecek gibi. Vatandaş garibim ne yapsın? Baktı ki seçmiş olduğu partili adaylardan herhangi bir hizmet yok. Gerçi yine bağımsız seçti, sonra işte mevcut başkan yine eski partisine geçti. Bunlar hani farklı konular. Yine bunlarla ilgili detayları da önümüzdeki günlerde paylaşacağız ama yani şunun özellikle altını çiziyorum. Bağımsız adaylara yönelik ilgi, bağımsız aday olmaya yönelik kişilerin, bazı ön plana çıkan kişilerin düşünceleri var. Burayı toparlayamadım, <laughs> özür diliyorum. Ne de olsa canlı yayın. Dostlar, dikkat ettiniz mi? Son zamanlarda İyi Parti Genel Başkanlığı'nın Meral Akşener'in yürüttüğü İyi Parti'ye ciddi anlamda bir yönelme var. Ereğli'de de böyle mi? Tüm Türkiye genelinde böyle. Çıkan anketlerde öyle. Konya'da da böyle. Konya İl Başkanımız Gökhan Tozoğlu da gerçekten iyi çalışıyor. Yine onun da milletvekili adayı olacağına yönelik duyumlar alıyoruz. İyi Parti Ereğli'de de durum aynı gibi. Ha, ilçe teşkilatının çalışmalar noktasında bir şey diyemem. Halkın beklediği tarzda, beklediği şekilde çalışmalar yürütüyorlar mı ya da halkın sesine kulak veriyorlar mı, ona bir şey diyemem ama genel seçimlerde İyi Parti'ye yönelik birçok oyun kayacağını düşünüyorum. Çünkü Ereğli'de de Meral Akşener'e yönelik ciddi anlamda bir yönelme var. Şimdi ben bunu söyledikten sonra hayırdır sen İyi Parti'yi mi destekliyorsun diye bir şey ortaya çıkmasın. Öyle bir durum yok efendim. Ben şu an sadece gördüğümü, gözlemlediğimi söylüyorum. Türkiye genelinde evet, çıkan anket sonuçlarına da bakabilirsiniz efendim internetten. İyi Parti'ye yönelik bir yönelme olduğunu zaten anket sonuçlarda bizlere gösteriyor. Berber ve kuaförler, güzellik salonları, haberiniz olsun. Bundan böyle 1 Ekim itibariyle Ticaret Bakanlığı bir açıklama yaptı. Haftanın bir günü iş yeriniz kapalı olmak zorunda. Ve kuaförler, bazı güzellik salonları 7 gün çalışıyorlardı. Bakanlık buna dur dedi. Ama bu illerde güzellik salonları, berber ve kuaförlerin ne zaman kapanacağına ya da hangi gün tatil olacağına yönelik karar da o ildeki valilikler ve ilçedeki kaymakamlıklar verecek. Bunu ifade edelim.
Ne dedik? Ereğli'de halkın sokak köpeği isyan diye bir başlık atmışım. Az önce zaten programımıza başlarken bunu ifade ettim. Yine şöyle gündeme bakıyorum. Ereğli'deki yollar. İvriz Baraj yolu tamam diye dün biz bir haber yaptık. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından hasar gören İvriz Baraj yolu tekrar yapıldı. Bunu ifade edelim. Nereden başlıyor, nereye kadar devam ediyor? Halkapınar şehir merkezinden başlayarak çevre yoluna kadar İvriz Baraj yolunu tamamlayan belediye ekipleri ardından Ereğli Yazlık Mahallesi yoluna geçti. Az önce de ifade ettiğim Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay şu sıralarda Ereğli'de şu anda esnafları ziyaret ediyor. Ve stadyumun yanından İnönü Caddesi, işte Atatürk Caddesi, İnönü Caddesi, İstasyon Caddesi'ne kadar yapılan asfalt çalışmasını da inceleyecek Uğur İbrahim Altay. Program arasında bu da var. Ardından 10 mahalleyi, 10 ayrı mahalleyi ziyaret edecek. Uğur İbrahim Altay'ın ziyaretinden satır başları ereğlihaberleri.com'da olacak. Ereğli'de asfalt, yol sorunu da var. Vatandaşlar bizlere sürekli gösteriyorlar, gönderiyorlar. Aslında şöyle bir mesaj var. Onu ben şöyle bir bakayım bulabilirsem gelen mesajı. Onu hemen sizinle paylaşayım. Bu özellikle şehir merkezindeki bu yollardan vatandaş illallah etmiş durumda. Konuyu açacağım. Hacı Nasuh Çalışkan isimli takipçimiz demiş ki: Ereğli'nin göbeği, Boyacı Ali Mahallesi, Ekerler Market, müze yanındaki yolun hali perişan vaziyette. Gün içerisinde buradaki yolda paylaşacağım. Aslında geçtiğimiz yıl Ereğli Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Obrukçu Ereğli'de asfalt yapmak için meclisten 110 milyon liralık kredi talep etti ve bu kredinin onayını aldı. Bu paranın tamamı asfalt yapma için kullanılacaktı. Hatta 2021 yılında 33 milyon, 2022 yılında 44 milyon, 2023 yılında ise 33 milyon lirası kullanılacaktı bu toplam 110 milyon liralık asfaltın. Belediye ekipleri bu asfalt sezonuna, sıcak asfalt sezonuna hızlı başlamışlardı. Ama ne olduysa sonradan ortada ne asfalt, yani ne iş kaldı ne de belediyenin bununla ilgili olarak herhangi bir yerde çalışması kaldı. Şimdi vatandaşlar sık sık bulunmuş olduğu mahallelerden çukurlu yolları alıyorlar, gönderiyorlar. Ama belediye şu aralar neden duruyor? Asfalt noktasında neden bu kadar geride kaldı? Bunu da bilmiyorum. Ya para yok asfalt yapacak ya da herhangi bir yerden asfalt yapmak için para bekliyorlar. Çünkü bunun başka bir şey yok. Çünkü memleketin şu anda yolları derler ya eskiden, köstü deli miydi o? O köstü deli mi derlerdi? <laughs> Köstü deli.
Memleketin yolları şu an çukur. Ey yetkililer, değerli yetkililer. Gelen mesajlar. Bir hafta boyunca bizlere vatandaş ulaştırıyor mesajları. Bir vatandaş sordu hatta Aküyük ne oldu diye. Bilmiyoruz. Aküyük ne oldu? Buradan valla ben sayın yetkililere, belediye yetkililerine soruyorum. Aküyük'teki çalışma ne oldu? Yanlış hatırlamıyorsam Sayın Obrukçu'nun bir ara açıklaması vardı. 2022 yılının Ağustos ayında güzel haberi alacağız demişti. Bugün 20 Ağustos ama 20 Ağustos tarihine kadar henüz bir haber alamadık. Ne olduğuyla ilgili olarak da bir şeyler bizlere de söylenmedi. O yüzden bilmiyorum yani en son maden tetkik arama MTA ekipleri orada suyu bulmak için çalışma yapıyorlardı ama onu da bir araştıralım. Bu hafta en çok okunan haberlerimizden bir tanesini paylaşmak istiyorum. Değerli izleyenler, ereğlihaberleri.com'a girin, orada var. Konya'da görüntülenen ilginç hayvan merak ediliyor diye. Hemen bir anda ulusal medyanın gündemi oldu. Sosyal medyada en çok bu video izlenenler arasına girdi. Hatta 2-3 günde 3 milyon izlenmeye ulaşmış. Konya'da ilginç hayvan. Yani bilmiyorum, video izleyenler belki görmüşlerdir. Bir acayip bir şeyi var hayvanın. Yani ne olduğu belli değil. Kaşı nerede, gözü nerede bilemiyoruz ama bunu Konyalı bilim insanları inceliyorlarmış. Hatta bilim insanları inceliyorlarmış. Konya'da neler oluyor bro? <laughs> Yazısıyla TikTok'ta paylaşılan videodaki hayvanın cinsinin ne olduğu tartışma yaratırken birçok kullanıcı tarafından köse köstebek <laughs> olabileceği iddia edilmiş bu hayvanın. Bir TikTok kullanıcısı alıyor bunu, Konya'da neler oluyor bro diye paylaşıyor. Bir anda ulusal medyanın gündemi oluyor. Bu aslında bu hayvanın Konya'da çekildiği de belli değil. Yani iddia bu, onu söyleyeyim. Çünkü ulusal medya hep Konya'daki görüntü işte bilim insanlarını harekete geçirdi. Bu hayvanın adı nedir, sanı nedir diye böyle bir hemen yankı uyandırınca haberler Konya'da çekildiği iddia edildi. Bilmiyorum o Konya'da mı çekildi? İddia bu yönde. Bunu ifade edelim. Memleketin yollarını konuştuk. Aküyük'ü konuştuk. Şöyle bir bakalım. Meteoroloji Ereğli için güzel haberi verdi. Pazartesi günü yağış bekleniyor. Yağış bekleniyor. Bunu bir dipnot olarak ifade edelim. Değerli takipçiler, Ereğli'de bir haftada ne oldu? Ereğli'nin siyasetinde ne var ne yok diye bir vatandaşımız da mesaj attı. Ereğli'nin siyasetinin üzerinde şu an ölü toprağı var.
Yani ölü toprağı var işin açığı. Hani hükümet kanadı da aynı, muhalefet kanadı da aynı. Şu an bilmiyorum, sadece bir hareketlilik AK Parti'de var. Son günlerde AK Parti'nin milletvekilleri Ereğli'yi ziyaret ediyorlar. Mahallelere gidiyorlar. Vatandaşla bir araya geliyorlar. Ama muhalefet partileri onun dışında ne yapıyor? Onunla da ilgili bir bilgimiz yok. Hafta içi Türkmen Kavşağı'na sinyalizasyon sistemi kuruldu. Deva Partisi Ereğli İlçe Başkanı Nurullah Yılmaz konuya tepki göstermişti. Ki biliyorsunuz yerel seçimler öncesi çok çok tartışılmıştı. O da aslında başka bir şey. Yani oraya madem alt geçit yapılıyor, sinyalizasyon tekrar kuruldu. O dönemde aslında bizler de eleştirmiştik. Oradaki projede hata var. Yani doğruya doğru demek gerekiyor. Oradaki projede hata var. Alt geçit yapıldıktan sonra da maalesef kazalar yaşanmaya devam etmişti. Peki başka ne var? Başka ne var? Şöyle bir bakalım, gündemi değerlendirelim. Ereğli muhtar kaza yapmış. Geçmiş olsun diyelim. Faruk Arıkaymak, Toros Mahallesi muhtarı Kuzukuyu'nda küçükbaş hayvanlara çarpmış, koyuna. Geçmiş olsun diyelim. Bu arada Zafer Eğitim Kurumları bir müjde verdi. Dün orada program yapmıştık yukarıda Toros Mahallesi'nde. Anaokulu ve ilkokulu Zafer Anaokulu ve İlkokulu çok yakında Ereğli'ye kazandırılacakmış. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Tahir Akyürek'in Ereğli'de olduğunu ifade ettik. Ziyaret ediyorlar mahalleleri, vatandaşlarla bir araya geliyorlar. Detay noktasında da bilgiler verilmiyor ama şu an sadece onları ziyaret olarak geçiyoruz. Bilginiz olsun. Evet, bu haftada gündemimiz bu şekildeydi. Her hafta 10 ya da 15 dakika fazla olmayacak. İnsanları fazla yormamak adına kısa program yapıyoruz her hafta cumartesi günü 14'te Özcan Sıraç'la gündem. Ben karşınızda olacağım efendim. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.